Evet değerli arkadaşlar, Erdek'ten selamlar. Nazif Çalıkoğlu ben. Akşam gezmesine çıktık. Erdek'te tatil yeri biliyorsunuz. Toplumun sosyolojisini ölçüyorum. <clears throat> Şu anda karşı ışıklarda görmüş olduğunuz Çuğla plajı. Böyle ışıklara doğru göster. Işıkların sonuna doğru. Hepsine doğru. Arkadaşlar bu gördüğünüz sahil Arkadaşlar bu gördüğünüz sahil aşağı yukarı 5 kilometre. 5 kilometrelik kumsalı olan bir yer burası. Çuğla plajı deniyor. Şu anda plaj yolu da yürümek için gittim. Plaj yolu dahi dolu. Şimdi burası biraz daha merkeze yakın yer. Merkeze yakın biraz yeme içme yerleri var. <clears throat> Buraya geldik. O kadar kalabalık ki sanki Taksim Meydanı. <clears throat> İstiklal Caddesi gibi. Çok kalabalık. Millet yiyen içen <clears throat> süs eşyaları <clears throat> her şey satılıyor. O yüzden gerçekten ekonomi çok sıkıntılı. Bunu biliyoruz. Ama tüm bu şartlara rağmen akşamları sahil çok kalabalık. Geçen hafta sahillerde kriz vurdu bir video çekmiştim. Ama sanki bu ay biraz daha millet gelmeye başladı. Ağustos'un bugün 6'sı herhalde. Cumartesi akşamı onun da etkisi var. Toplum tamamen sahillere inmiş. O yüzden şöyle bir kısa video yapalım dedik. İnsanlar tabii açıktan çekemiyorsun, ayıp oluyor. Herkes biraz açık giydiklerinden dolayı video çekmek açıktan olmaz. Kalabalık dolmuş taşmış. O yüzden Erdek'ten hepinize güzel akşamlar diyorum. Sağ olun.
Sana neler söylerdim. Sılam yanımda olsa sana neler söylerdim.
Gemiyi almaya çalışıyorum. Gemi denizi seyrediyor. Harika bir görüntü var aslında.